Beni farz et yanında. Böylece kolaylaşır her şey birden. Bakarsın gelirim aniden. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Fikret Şenes imzalı Süperstar iki albümde çıkış yapmıştı bu şarkı. Haykıracak Nefesim. Ve şimdi yine beklenen bir misafirim yıldızımızda daha sıra. Ben bugün torpilimi kullanıyorum. Dostlarım, arkadaşlarım var. Hep yine diyeceğim ki her şeyden önce sıra arkadaşım, radyo döneminden radyodaşım, meslektaşım. Şimdilerde basında cesur kalem, internette yedi yirmi dördün kurucusu, herkesle dost, arkadaş, çok sevilen, çok renkli bir isim. Duygu Mert geliyor huzurlarınıza. Ve eşlik etmek üzere Hakan Avunduk.
Tıkaçları dağıtmayı unuttum. Her sabah uyandığında beni farz et yanında. Böylece kolaylaşır her şey birden. Bakarsın gelirim aniden.
Fırsat verme gözyaşlarına, söz geçmez anılara. Bugün yaşamak dururken hala dargınsın yarınlara.
Haykıracak nefesim kalmasa bile ellerim uzanır olduğun yere gözlerim görmese ben bulurum yine kalbim durmuşsa yar. Çarpar seninle haykıracak nefesim kalmasa bile ellerim uzanır olduğun yere gözlerim görmese ben bulurum yine kalbim durmuşsa yar.
Çarpar seninle.
Her güzel şey çabuk biter. Soldular dünkü çiçekler. Ne dostlar ne de geçen mutlu günler bizimle her an beraberler.
Aşk başkadır bunlardan, döner gelir uzaklardan.
La la la.
Bir ses bir şarkıyla bazen
Hemen başlar sıfırdan, haykıracak nefesim kalmasa bile ellerim uzanır olduğun yere, gözlerim görmese ben bulurum yine kalbim durmuşsa ya. Çarpar yine, haykıracak nefesim kalmasa bile ellerim uzanır olduğun yere, gözlerim görmese ben bulurum yine kalbim durmuşsa ya. Çarpar yine, haykıracak nefesim kalmasa bile ellerim uzanır olduğun yere, gözlerim görmese ben bulurum yine kalbim durmuşsa ya. Çarpar, çarpar, çarpar seninle.
Duygu Mert ve Hakan Avunduk. Çok teşekkür ediyoruz.